Hızlı git ne olur. Ben kendim koşturayım hatta. Daha hızlı gidiyoruz o şekilde. Lateks pantolon. Şey yapalım dur. Yazlık neyimiz vardı ki? Summer clothes diyelim. Hah. Bununla gezelim. Üç çocuk. Tabii ama çocuklara bakmıyorlar. O kadar kötüler ki çok sinirlendim. Yani Dafilok hoş geldin. Anlayacaksınız ne demek istediğimi. Şimdi orayı bir de tekrardan işaretleyeceğim. Şimdi size göstereceğim, önce izleteceğim. Yani aa niye böyle yapıyorsun? Hastayız şu an. İlaç içmemiz lazım da şu an. Aha bak ağlama sesi geliyor. Daha eve bile varmadık. Ağlama, ağlama sesi nasıl geliyor ya? Aha dur. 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 E, sakın eve girme. Ee, ne diyeyim? Enerjiyle. Girme eve. Ne olur girme eve. Allah kahretsin. Eve giriyor. Koş. Koş. Koş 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 koş. Dur. Eve girerse iki saat bekleriz bu arada. Hadi kızım. Bana dön. Hayır ya. Ya inanamıyorum gerçekten. Bak böyle. Bakmıyor bile. Aa çocuk sesinden hoşlanmıyoruz. Zile basalım, belki açar kapıyı. Alo, açar mısınız? Aile ve Sosyal Bakanlık'tan geldik. Dur kadın artık be yerinde. Allah Allah. Tanışmıyor da. Baksana çocukları bırakıp gidiyor. Kaçıracağım lan senin çocuklarını. Top oynuyor orada. Bebeler içeride ağlıyor. Sen bittin.
Huh? Leon?
Dur. Ya tanışacağız, tanışacağız. Ah, beni çıldırtıyor. Kapı açıldı mı? Hayır açılmadı. Lanet olsun. Buradayız iki saat arkadaşlar. Bu kim? İkizimiz mi var bizim? Çocukları sat. Kayzex hoş geldin ablam. Müziği de açtı. Şerefsiz çocuklara bakmıyor. Baksana. Çocuğu yere atmış, orada ağlıyor çocuk. Dilendirelim çocukları. Dur bakalım bir alıp kaçalım da ne olacak görelim. Hiç çocuk kaçırmadım hayatımda. İlk defa kaçırıyorum. Ne haber ablam? Kapıyı aç kapıyı. İçeride biri daha var. Babam o. Nerede? Evet baba galiba. Bakmıyor çocuklara ya. Alacağım o çocukları senden. Aç şu kapıyı sen. Açmıyor. <laughs> Ya şapşal. Şapşal salak. Şuna bak. <laughs> Dur gitme. Dur gitme. Kafası gözüküyordu sağdaki odada. Allah'ın belası kadın. Yok. Dur babayı yakalarsak babayla tanışırız. Evde başka kimse yok. Kadının hiç umrunda değil ki. Çocuklar mı ağ- ağlıyor? Ya ulan ne biçim insansınız ya. Aa şu babaları. Babaları. Şuna tanışırsam içeri girebilirim. Yürüsene.
Yok, bu babaları değil. Uzun saçlı da onların babaları ya. Değil mi? Evet, bu değilmiş. Karıştırdım. Hey ya, buradaymış babanız. Gel. Bak baba bakıyor, anne bakmıyor çocuklara.
Melian.
En sağda abla. Tam tam gördüm, buradaymış. Çalışma odasındaymış. Ben çalışma odasına bakmadım. Şöyle. Belki dışarı gelir.
Soy.
Oğlum bakamayacaksanız niye çocuk yapıyorsunuz? Siyah kedi. Çocukları kaçıralım. Lol arama öğretelim. Beş pire gireriz. Ay nasıl ağlıyor? Kulağını kapatacağına çocuğu kucağına al hayvan. Ya aç. Açın. Kapıyı açın ne olur. Aha çıktı. Dur hemen. Bak döve de biliyorum ha. Ama dövmeyeceğim. İçeri girmek için onunla tanışmamız gerekiyor. Ne olur tanışalım da içeri al beni hadi. Hah evet evet aynen.
Lumonaruki.
Aynen aynen.
Kija Be.
İlk konuşma bitsin.
Tua.
Güzel arkadaş olduk.
Doniviki. Kaninola.
Ee, dur bakayım. Şöyle bir şeyler daha söyleyelim.
Ah, Nyakozi.
Tamam evet.
Nakoza.
yirmi iki gündür P C oynamıyorum. Hah! Evet, hazır mısınız? Hangisini kaçırayım? Bunu kaçırıyorum.
Hmm.
Senin o aptal karın ve sen çocuğa bakmıyorsunuz bile.
Hmm?
Gerizekalılar.
Mantara Mokwanzi.
Hiç üzülme, seni kaçıracağım, buradan kurtaracağım.
Suwala Tinzi. Detanta.
Tamam mı?
Hmm?
Sadece benimle gel.
Mozi. Zukang. Chabakoniba. <laughs>
Hazır mısınız? Sarışın var mı? Sarışınımız yok. Ay ağlıyorlar. Önce baksa mıydım? Bakabiliyor muyum ki? Neyse, çaktırmayın hadi. <laughs> Hadi bakalım. Bu gerizekalılar farkına bile varmaz. <laughs> Ben sana onlardan daha iyi bakarım, emin ol. Kaç. Şuradan kaçayım. Kaç kaç kaç. Salaklar anlamayacaklar bile. Abla önüne top koy, soya, sol ayakla vurursa direkt futbol kursuna. Bebek çaldı. Evet yani birazcık öyle. Bakalım biz eve gittiğimizde bebek bizde gelecek mi? Hayır, bebeği yere bırak diyor. Ne yapayım, bebeği satayım mı bir yere? Kız mı erkek mi bu abla? Bilmiyorum ki. Çaldım. Ne yapacağım ben şimdi bu bebeği? Eve götüremiyorum. Sokağa bırak. Koy kenara <laughs> dursun. Durun. Neredeyiz? Uygun bir yere bırakalım bari. Bakan biri sahiplenir. Şu taraf, şu oğlum adam o tarafa geçemiyoruz. Adamların çocuğunu çaldım. Camiye bırak. Yürüyerek gitsek eve. Gidemiyoruz ki. Gidebilsek gidebilir miyiz acaba? Bizim ev ta burada. Biz buradayız. Şuradayız büyük ihtimalle. Dur bakayım. Şöyle dönsek. Deneyeceğim hadi sizin için. Ee, karşı yola geçemiyoruz. Karşı yoldan gitmek gerekiyor ama olmuyor. Peki şu taraf ne taraf oluyor? Bir dakika. Belki bu taraftır. Aynen. Deneyeceğim. Hadi bakalım. Çekil be.
<laughs> Bahçede bakarız. Bahçede niye bakıyoruz oğlum? Onlardan iyi, iyi bakmak için çaldık çocuğu. Ya başıma bela oldu ya. Ben kim, çocuk çalmak kim ya? Acaba skilllerim gelişince mi satabiliyorum çocuğu? Acaba evlenmeden çocuk yapabiliyor muyuz? Acaba kendi yaptığımız çocuğu satabiliyor muyuz? Çocuk gayet mutlu. Tabii canım. Baksana. Şapşal. Şapşal seni. Bebeği bırak diyor. Bırakmam. Yönümü şaşırdım. Araba çarpacak. Tamam, aslında doğru gidiyorum. Böyle gideceğim yani, değil mi? Evet, böyle gideceğim. Çocuk gayet mutlu. Onu okudum, evet. Of. Ki, aa, arabam olsaydı acaba arabayla götürebilir miydim eve? Sanmıyorum. Ya ne saçma sapan bir hayatımız var ya. Ben peki çocuğu eve götürünce ne yapacağım? Evde sürekli ağlayan bir şey olacak. Bebek bakmayı ne bilirim ben? Dur şurada bir yere bırakayım bakayım ne olacak. Ha, bırakamıyorum, yapıştı. Ne yapacağım? Ne yapacağım? Bırakamıyorum. Çocuk yapıştı. Lan ben bununla yaşayamam ki. Ne yapacağız? Eve götürüp bırakacağız. Çalamadım ya. Beceriksiz miyim neyim? Of ya. Ne? Amca çocuk var, alır mısın? Çocuk var. Ama çocuk varken oturamayacaksam, çocuğu yere bırakamayacaksam başına bela oldu. Evet ya. Yani ne anlamı var o zaman? Çocuğu alıp kucağımda mı gezeceğim? Sokağa bırakıp evet eve döneceğiz geri mecburen. Eve döneceğiz. Çaldığımız çocuğu geri yerine koyacağız. Ya senin neyine çocuk çalmak? Sen laptop çal, onu sat. Sana ne çocuk çalmaktan? Yapımcılara yazmanız, rahat rahat çocuk alamıyoruz. Hayır, çocuğu alıyoruz. Sadece kucağımızda, ebeveyn olmadığımız için de izin vermiyor olabilir ama yani bırakabilmeliyiz bence çocuğu yere. Uyusun da büyüsün. Ninni. Tıpış tıpış yürüsün. Ninni. Gezdirmeye çıkarmışız. Oha, çocuk mu kaçırdı? Kaçırdım da Şeyma götüremiyorum ya. Kaçırdım anasından babasına ama bana zimmetlendi bu. Ev neresiydi ya? Dur bakayım. Şurası mıydı ev? Yere de bırakamıyorum. Elime yapıştı çocuk. Resmen başıma bela oldu. O yüzden iade edeceğim aldığım yere. Getirdim getirdim. Geldin annene babana getirdim seni. Şurası abla. Burası mı? Neresi? Şurası mı? Şurası değil. Oranın olmadığını biliyorum. Şurası mıydı? Yok, orası da değildi. Bunun evi neresi? Tek kaş mı o? Bakalım. Yok, değil. Ama çirkin ya. Çirkin bir çocuk bu. Tam burayı gösteriyor. Burası evet. Tamam. Bulduk. Yavrunuzu getirdim. Dışarı kaçmış. Parkta buldum. Parka kaçmıştı, getirdim. Neyse ki girebiliyorum. Evet, bırakabilir miyim artık? Allah'ım. Oh be. Mama verelim. Bunlara bakalım şimdi, tamam mı? Baksana anası babası nasıl bakmaz anlamıyorum. Veremiyor muyum? Ha, veriyorum. Gel sen ağlıyorsun. Seninle de bir tanışayım. El alemin bebesinin bakıcısı oldum. Şimdi gösteriş yapıyor. Az önce bakmıyordu, fark ettiniz mi? Şu an gösteriş yapıyor bize. Şununla oynayalım. Biz bununla iyi anlaştık ya. Diğeri istemiyor da bu istiyor bizi.
Sweetie.
Bezini değiştirebiliyor muyum? Değiştiremiyorum. Sahibi biz olmadığımız için sanırım şey yapamıyoruz çok daha. Yok, tamam. Neyse. Bu çocuklara iyi bak. Çocuklarını kaçırırlar ha. Benden sana söylemesi. Hadi görüşürüz ufaklık.